Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Bilen. Bugün fırında kaburga ve pirzola yapıyorum.
Kuzu kaburga ve pirzola yapıyorum. Bunu fırında yapacağım. iki kaşık kırmızı acı olmayan toz biber, iki kaşık kekik, yarım çay bardağı zeytinyağı, ve tuzunu atıyorum. iki çay kaşığı olarak düşünün. Yarım çay bardağı da süt. Bunu güzelce pirzolaları diziyorum. Etlerin de yağlık gelecek kısmını özellikle altına koyuyorum. Bunu bir müddet bekleteceğim. Sonra fırına atacağım. Gördüğünüz gibi çok güzel hazırladım. Buna fırına verirken de bir çay bardağı su dökeceğim. Onu da hazırladım.
Bu şekilde bir saat kadar beklettim. Şimdi fırına vereceğim. Bir çay bardağı suyunu da döküyorum. Üzerine yağlı kağıt ve alüminyum folyo ile güzelce sarıyorum. iki yüz derecede yarım saat, yüz seksen derecede bir saat pişiriyorum. Bir buçuk saat pişirmiş oluyorum. Pirzolam çok güzel pişti. Çok da lezzetli oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.